Şimdi bir değerlendirme alacağız. Konuğumuz var. Ata Yatırım Direktörü Cem Tözge ile birlikteyiz. Cem Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Piyasalar bugün gayet pozitif. Daha yüksek rakamları da gördük ama e, dünden başlayan aşı haberleri, işte ekonomilerin kapanmayacak olması, bazı bölgelerde yine salgınla mücadelede tekrar başarı kazanmaya yönelik haberler, Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nden çıkan pozitif haberler piyasalara risk alma iştahına katkı yapmış gibi. Ama bir taraftan da bu tip haberlerin marjinal faydasını da sorguluyoruz. Bunlar zaten beklenen gelişmeler. Maksimum faydayı bugün itibariyle piyasalar sağladı, hissetti mi? Yoksa hala kat edilecek mesafeler var mı?
Açıkçası hala kat edilecek mesafe var mı sorusunun cevabı var diyebilirim. Çünkü e, çok uzun zamandır aynı gündem maddeleriyle piyasalar e, değerlenmeye devam ediyor. Buradaki ana mevzumuz neydi? Düşük faiz ortamı, bol likidite ve e, hem merkez bankalarının hem de mali tarafın e, tüm dünyada atmaya devam ettiği adımlar ki dün e, uzun zamandır beklenen Avrupa Birliği fonu ile ilgili uzlaşma haberi bu sabah itibariyle gerçekleşince piyasalar bundan moral buldu. Öte yandan tabii dün e, baktığımız zaman Amerika'da teknoloji endekslerindeki yükseliş dikkat çekiyor. E, dün yine bu e, mahşerin beş atlısı dediğimiz e, büyük teknoloji firmaları rekor kapanışlar yaparlarken endeksleri yukarı taşımaya devam ediyor. Tabii bunun, yatın, bunun altında yatan en büyük sebep ne? E, Amerika tarafında vaka sayıları arttıkça e, bu yaz süreci sonunda eğer okullar da açılmazsa bu evde kalma süreci uzar ve tekrar tekrardan bu hem evde çalış hem evde kal hisselerine e, bir şekilde destek verebilir tarzındaki yaklaşım e, dün Amerika'ya destek vermişti.
Cem Bey, Cem Bey çok özür dilerim.
Tabii.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanı